Merhaba, bir yastık içinde 3 ürün. Gördüğünüz gibi elimizde bir yastık bulunmaktadır ve içinde 3 farklı ürün bulunmaktadır. İster evde, ister seyahatte, kısacası her yerde. Bebeğinizin günlük bakımında kullanacağınız bu ürünlerin bir arada bulunduğu sürpriz yastığının dikimini anlatacağız. Diğer bir ismi ise yumurtlayan yastık. Bu ürün 3 parçadan oluşmaktadır. Fakat biz sizi sıkmamak için bu ürünün bütün parçalarını tek video içerisinde vermek yerine 3 ayrı videoda anlattık. Evet, gelin hep birlikte parçalarımızı görelim. İlk parçamız alt değiştirme minderi. Gördüğünüz gibi içi baklava dilimli alt değiştirme minderimiz. Bu tarafı da düz bir şekilde alt değiştirme minderimiz. Arzu ederseniz her iki tarafı da kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi alt değiştirme minderimiz bu şekilde. Bu ürünün dikim videosuna sağ üst köşeden veya da aşağıdaki açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Evet, ikinci ürünümüz bebek yastığı. Bebek yastığımızı da bu şekilde süsledik. Her iki ucuna da güpür, diğer bir ismiyle Fransız küpürü, uçlarına da piko çektik. Ve alt değiştirme ve battaniyesine de uyumlu renklerle bantlarımızı taktık. Evet, bu ürünün de dikim videosuna sağ üst köşedeki bağlantıdan ve aşağıdaki açıklama bölümünden de ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü parçamıza geçiyoruz. Üçüncü parçamızda bebek battaniyesi. Pazenden bebek battaniyesi. Gördüğünüz gibi uçlarına da yastığa uyumlu bir şekilde aynı küpürü kullandık. Çift taraflı kullanılabilecek bir battaniye. İki tarafı da aynı pazen desenini kullandık. Evet, gördüğünüz gibi çift taraflı kullanabileceğiniz bir pazen battaniye. Battaniyenin de dikim videosuna ulaşmak için sağ üst köşedeki linkten veya aşağıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Gelin şimdi arkadaşlar bu üç ürünü tek parça haline eskisi gibi getirelim. Evet, şimdi yastığımızı koyduk. Üzerine de battaniyemizi koyduk. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Alt değiştirme parçamızı da üstüne bu şekilde kapattık. Şöyle hemen görebileceğiniz şekilde göstereyim. Ve fermuarımızı çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar kullandığımız kumaşlar %100 pamuklu ve yerli üretimdir. Onu da söylemeden geçmeyeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 ürünü de tek parça haline getirdik. Ve bebeğinizin bakımı için gideceğiniz herhangi bir yere kolay bir şekilde taşıyabilirsiniz. Evet, söylediğimiz gibi bu 3 ürünün de yapım videolarını aşağıya bırakacağımız linkten ulaşabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde de yapabileceğinizi umuyoruz. Çünkü çok kolay, sade bir şekilde anlatmaya çalıştık. Başka bir videomuzda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.